Dünyevi herhangi bir beklenti, ahirete ait işleri, hatta dünyevi işleri bile akim hale getirir. Dünyanın değişik yerlerine sizin vefalı arkadaşlarınız açıldılar. Ellerine çantalarını aldı, oraya gittiler yani. Ama onlar dünyevi beklentiye de, uhrevi beklentiye de girmediler. Dünya kardeşliğini bütün dünyanın dört bir yanına duyurmak için, o da Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in mesajları içinde duyurmak için önümüze neresi çıkarsa oraya gidelim dediler. Sevgi zeminine otağlarını kurdular. Herkes tarafından hüsnü kabul görmeye başladılar. Evet, bugün sizin yaptığınız şeyleri gelecekte yapacak bu arkadaşları birer mimar gibi yetiştiriyorsunuz. Yani sizden sonra ne olacak falan dedirtmiyorsunuz. İşte bu arkadakiler ne diyorsa o olacak. Evet. Bu açıdan onların kıvamı Allah'ın izni inayetiyle bu emanetin hiçbir zaman sahipsiz kalmayacağını gösteriyor. Cenab-ı Hak çok değişik şeyler lütfetti. İnşallah lütfettiği şeyler, lütfedeceği şeyler adına en önemli referanstır. Allah kendi yolunda yürüyenler ve belli kazanımlar sergileyenler hiçbir zaman onları o yolda yüzüstü bırakmamıştır. Hep sizin yaptığınız şeyin önünde ve üstünde bazı şeylerle mukabelede bulunuyor. Karşılığını veriyor. Bir yapıyorsun, on veriyor. On yapıyorsun, yüz veriyor. Bu açıdan da ister dünyevi hizmetleriniz, isterse ona karşı vazife ve sorumluluklar, bunların hiçbiri boşa gitmez yani. Ama Enbiya-i İzam dahil yani. Hiçbiri de, hiçbir kimse de esasen bu mevzuda bazı şeyler çekmeden umdukları şeylere nail olamamışlardır. Mümin belaya maruz bir insandır. Ben yarım yamalak imanım olan bir müminim. Evet, sadece ümidimi sizin içinizde bulunmaya bağlamışım. Bu yarım yamalak Müslümanlığı ben hakikaten cennetteki sultanlığa bile değiştirmem. Çünkü yarım yamalak da olsa gönlümü ona kaptırmışım. Yılmayın, usanmayın, yese düşmeyin. İnsanlık çok defa sarsılmış, çok defa her şey yokluk kertesine varmış. Fakat yeniden Allah'ın izniyle derlenip toparlanmış. O yıkılma, o çözülme dönemini bütün bütün unutmuş ve tarihe gömmüştür. Şafak çoktan söktü, ufukta ışık cümbüşü, zulmetler hırıltıda, efendim soluk soluğa nurlar, çözülüyor bir bir ufkumuzdaki sis duman ve sökün söküne her yanda yeni bir bahar.